Herkese merhaba. Bakın yine bir fincanla geldim. Herkesin hayrına, kim ne dilerse, kim ne zaman buraya gelirse bu fincan onun için açılacak. İki tane güzel kısmetiniz var sizin. Bugün sıkıntılarınızı dışarıya atmışsınız. Fincanın içinden bakalım neler çıkacak. Ama sıkıntılarınızı dışarıya atmışsınız. Kısmetiniz de var. Şimdi hemen açıyorum şöyle fincanımızı. Gitmek isteyenler gitsin. Fincanımızın içini size de göstereyim. Tabağımı şu tarafa çekeyim. Evet. Şöyle güzel bir fincan. Güzel bir fal. Siz biriyle bir araya geleceksiniz. Yani çok uzun süredir görmediğiniz biriyle böyle sanki yollar aşarak, dağlar tepeler aşarak ağız ağıza birileriyle bir araya geleceksiniz. Güzel sohbetleriniz olacak. Kalabalıkta, kalabalıkta oluyorsunuz gibi görünüyor. Burası sanki nasıl bir baba evi gibi, bir ata evi gibi orada buluşuyorsunuz. Belki böyle bir kardeşler, yeğenler, kuzenler buluşuyorsunuz. Belki arkadaşlar ama hayır, baba evi gibi bir yerde. Bir ata evi burası. Orada buluşuyorsunuz ve güzel bir zaman geçireceksiniz. Birkaç gün gibi görünüyor. Sonra da herkes ayrı ayrı yollara düşecek ve ayrılacak yine güzelliklerle. Çok uzun süre görüşmemişsiniz ama sanki yeniden başlamış gibi bir arada <clears throat> olabileceksiniz. Büyük bir kısmet, deve hörgücünü doldurmuş, daha ben bunu nasıl taşıyayım diyerek kafasına falan yükü almış, kısmeti almış, size doğru gelmekte. Bu kısmeti sizle birlikte paylaşacak. Başkalarına da paylaştıracak. O kadar çok böyle nasıl diyeyim, öyle birisi elini öyle açmış ki herkese dağıtıyor ve bundan siz de nasibini alıyorsunuz. Bu bana yeterli, bu çok, ben bunu çok kazandım diyerek sizlere Hepinize dağıtıyor. 1, 2, 3, 4, 5 kişisiniz. 5 kişi bu kısmetten faydalanıyorsunuz. Ya da 5 kişiyi elinizdeki bu kısmetten faydalandırıyorsunuz. Bu maddi bir şey. Elinize atıyorum, birisine bir piyango çıkmıştır ya da büyük bir ikramiye çıkmıştır <laughs> ya da büyük bir kazancı vardır. Bunu bu 5 kişiye dağıtıyor ya da siz dağıtıyorsunuz. O kadar mutlu, o kadar neşeli şeyler yaşıyorsunuz ki bu ara. Böyle kuşlar cıvıl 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 etrafınızda. Herkese, bu 5 kişiye 5 ayrı yol açılmış. Hepsinin de yolu açık. Bunların evlisi bekarı ayırmıyorum. Hepsinin de yolu açık. Hepsi de böyle aldıklarıyla, kazandıklarıyla güzel yollara doğru gidiyor. Benim bu çocuğum ne yapacak dediğiniz bir yerde çocuğunuz zaten saçlarını savurmuş, bayrağını dikmiş, güzel bir mevkiye gelmek üzere. Çok sıkıntıya düşen bir yakınınız var, aile ferdi var. Bu sizin evinizden veya hemen yakından birisi. Bunun sıkıntılarını da bu 5 kişiye verilen, bu dağıtılan şeyle gideriyorsunuz. Hatta oradan birkaçınız onun sıkıntılarını gideriyor ve onun da böyle aydınlığa çıkmasına yardımcı oluyorsunuz. Bugün toparlarsanız yarın zaten o da bunları unutmayacak demektir. Yani nasıl bir borcu vardır, içinden çıkamadığı bir şey vardır, ödeyemediği bir durum vardır. Siz kardeşsinizdir, onun borçlarını ödüyorsunuzdur. Siz anne babasınızdır, onun borçlarını ödüyorsunuzdur. Ve bundan da ne siz yaptığınızdan pişman olacaksınız, ne de o nankör gelecek. Onun için gayet rahat olun. İçinizi sıkan, böyle çok sizi üzen, sizi sıkıntıya sokan şeyleri şöyle bir kenara atmışsınız. Aydınlığa çıkmışsınız ama iki parça çıkmışsınız. Yani yaptığınız şeyden böyle birisine bir şey söylemişsiniz, bir pişmanlık duymak üzeresinizmiş gibi ama geri almışsınız. Yok be, hak etti deyip gidiyorsunuz.
Başını kaldırmış bir atınız var. Şahlanmış gidiyor. Çocuğunuz için bir şey dilediyseniz o kabul olmuş. Bir mahkeme işiniz varsa eğer, bu mahkeme işiniz sizin lehinize ama tahmin ettiğiniz kadar böyle büyük kazançlı değil de yine de böyle lehinize olmuş. Nazar var, böyle birisinin başına sürekli bir şey geliyor, sürekli bir kaza geliyor. Gözünüzden sakınıyorsunuz ama onun üzerinde çok nazar var. Onu çok okuyun. Bilemiyorum kurşun döktürmek nasıl bir şey, onu bilemiyorum ama kurşun bile döktürebilirsiniz eğer bir şeyden kurtulmak istiyorsanız. Varsa bir adağınız, bu adağınızı yerine getirin. Sanki böyle bir şey bir şey adamışsınız gibi ama biraz gecikmiş gibi, lütfen o adağı yerine getirin. <clears throat> Boğazınızda bir problem var, bir sağlık problemi. Bu problemi de ihmal etmeyin, çözün. Yani nasıl bilemedim. Bilemedim ki. <laughs> İnşallah çok büyük bir şey değildir ama boğazınızda bir problem var. Yutkunma zorluğu falan olabilir. Şu 5 kişiye birisi elindekini verecek ya da siz vereceksiniz diyorum ya. Burada bir kazanç var. Ya geçmişten beri gelen bir kazanç var ya da gerçekten bir piyangodan, bir şeyden, bir yerden kazanılmış böyle bir para var. Ya 4-5 tane çocuğunuz var ya da 4-5 kardeşsiniz ya da böyle işte birkaç kişiyle, yeğenle, torunla, evlatla bir araya gelince 5 kişi oluyorsunuz. O 5 kişiye dağıtılmış bu güzel maddi bir şey bu. Onun kazancı da büyük, bereketi de çok büyük. Şöyle fincanımızı da dökelim. Attık işte içimizdekini. 2 tane göz aydınlığınız var. Devlet kapısındaki olan işiniz aydınlığa dönmüş. O işiniz halloluyor. Yola çıkacak birisi var ama yola çıkacak olan birisi böyle biraz kırgın, biraz dargın yola çıkıyor. İnşallah o arayı düzeltirsiniz. Böyle nasıl diyeyim? Haklı haksız diye bir şey yok. İnsanlar hep birbirlerine kızarlar, darılırlar ama yani bir hak helal etmekse helal edin gitsin. Her şey de öbür dünyaya kalmasın. Bu dünyada çözelim gitsin bazı şeyleri. 3 tane ne şeyiniz var. Çıbanınız var. Daha bu çıbanlar patlamadı içinizde. Üçü de böyle aslında bir tanesi de yeni bir sıkıntı.
Kimseye açmıyorsunuz, söylemiyorsunuz ama onlar kendi kendilerine patlarlar, içindeki irini akıtırlarsa rahatlayacaksınız. Fakat anladığım kadarıyla bunu siz çözmeyince bu mesele çözülmeyecek. Sizin çok hasretiniz var fakat birisi size kötülük olsun diye mi yapıyor, iyilik olsun diye mi yapıyor, ondan size hiç haber getirmiyor. Birinin onunla iletişimi var, özlediğiniz kişiyle, fakat ondan size hiç haber getirmiyor. Sizin içinizin yanmasını istiyor ya da sizin içinizin ne kadar yandığını bilmiyor, bilemiyorum. İnat içinde yapıyor olabilir, size kızgınlık içinde yapıyor olabilir. Zaten sizin affedemediğiniz taraf da bu. Kimseden bir şey beklemeden bir meseleniz varsa, bir küslüğünüz, bir dargınız, bir kırgınlığınız varsa lütfen onu kendiniz giderin. Hanenin içinde yarısı aydınlık, aydınlık olsun istediğiniz için bu. Sizin biraz böyle bir şeyleri çözmek istediğiniz için, fakat bir tarafı da karanlık. Bir mezar görüyorum. Bir hastanız varsa, eğer bu hastanızın çok da ümidi yoksa onunla helalleşme yoluna gidin, ziyarete gidin. Bu hastanın durumu çok fazla iyi değil gibi. Büyük bir kuş, fakat bu kuş iyi haber getirmiyor. Müjde getiriyor diyemeyeceğim. Bu kuş iyi bir haber getirmiyor. Bu kuştan bir hastalık ya da bir cenaze haberi geliyor. İnşallah çok içinizi yakacak çok yakınınız değildir. Siz isterseniz bu haneye ay doğacak. Ama siz isterseniz, siz bazı şeyleri çok fazla kafanıza takmazsanız. Bu ay doğacak sizin hanenize. İnşallah çözersiniz bazı sıkıntıları. Bu yolcu gidecek ama giderken de sizin haberiniz olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Daha kırgın gidecek. Artık kim nereye nasıl giderse yolu açık olsun. Hadi bakalım. Şimdi bugünlük bu kadar olsun. Biraz karamsar mı oldu? Yarın aydınlatırız biz bu falı. Şimdilik bu kadar olsun. Her şeyi Allah bilir. Bizimkisi sadece biraz kendimize öz eleştiri yapmak, biraz böyle kendimize şöyle bir dönüp bakmak. Yarın tekrar görüşürüz. Kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum.